Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, sağlığınıza duacıyız. Bugün börek yapacağım arkadaşlar. Akşama misafirlerim var. Misafirlerimi şöyle yemek masamızın ortasına güzel bir börek yapalım. Malzemelerimi masama hazırladım. Hemen yoğurmaya geçelim. Şöyle malzemelerimizi hemen katalım arkadaşlar. Bir şişe maden suyumuz var. Bir tane yumurtamız var. Şöyle sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını katalım. Sarısını bir kenara alalım şöyle. iki yemek kaşığı sirkemiz var. Şöyle bir bardak sıvı yağımız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. dört buçuk su bardağı unumuz var. Hemen güzelce karıştırdık. Unumuzu ilave edelim. Tuzumuzu da döktüm. Hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Maden suyuyla çıtır çıtır hala kabarıyor, görüyorsunuz. Böreğimiz olacak. Hamurumuz oluştu bile. Biraz daha un ilave edelim. Hamurumuz şöyle çok güzel şekilde oldu. Yeterli. Ben bunu şimdi eşit dört parça ayıracağım arkadaşlar.
Yumaklarımı şöyle hamur leğenime koyup bir on beş dakika dinlendireceğim. Üzerine kapatıp hamurumuz şöyle dinlendi. Hemen ilkini açmaya başlayalım. Dinlenince daha güzel açılıyor arkadaşlar. O yüzden on on beş dakika dinlendirelim. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Çıtır çıtır olması için ince açalım hamurumuzu. Yeter arkadaşlar, gayet güzel oldu inceliği. Hemen bunu bir kenara alalım. İkinci hamurumuzu da açalım. Son hamurumuz, hemen bunu da açalım. Fazlalık unlarını aldım arkadaşlar. Şöyle bir iki daha çırptım yeterli. Açtıkça açılıyor, alıştıkça. Yeterli, daha büyütmeyeceğim. Hemen hazırlamış olduğumuz yüz gram tereyağımız var. Tereyağımızı şöyle ara katlarına süreceğim arkadaşlar elimle.
Bu kısmını bu yana katladık. Burada yağ olduğu için şu kısmına sürmeyeceğim. Bu yağın üstüne geçerli. Şöyle tekrardan bu katımıza tereyağımızı ilave edelim. İlk yaptığımız hamurumuzu şöyle bir kenara alalım. İkinci hamurumuzu getirelim. Bunu da hemen aynı arkadaşlar yağımızı şöyle her tarafına gelecek şekilde ilk yaptığımız hamurumuzu ortasına koyalım. Şu şekil. Tekrardan bezemizin üstüne çevirelim. Bunu da bu tarafa katlayalım. Hamurlarımızın dördünü de iç içe koyarak aynı şekli verelim. Son hamurumuz. Bunu da şöyle ortasına koyalım arkadaşlar. Yağımız biraz az kaldı. Tekrar ilave ettim. Tam erimediği için zor sürdüm bunu arkadaşlar. Önceden çıkarttım. Bir yemek kaşığı da ilave ettim. yüz gram bir yemek kaşığı. Hemen bunu da şöyle üstüne çekiştirelim. Şimdi hamurumuzu tabağımıza koyup buzluğumuza koyacağım. yirmi beş dakika dinlendireceğim buzluğumuzda. Hamurumuz şöyle dinlendi arkadaşlar. Oklavamıza şöyle yavaş yavaş bastırarak açalım.
Hamurumuzun üzerine şöyle az bir un serpiştirelim. Oklavamıza yapışmasın. Hamurumuzu kare şekilde açtık arkadaşlar. Şu kenarlarından çok ince bir şekilde keseceğim. Kesme aparatım Merzifon'da olduğu için burada bununla idare edeceğim. Şöyle incecik. Şimdi hamurumuzu şuradan ortasından alıp tekrar ortadan dörde böldük. Bunu da ortadan arkadaşlar. Bunları da büyümek yapıp kenarına koyarım şimdi. Burada lor peynirimiz var. Lor peyniri kullanacağım. Şöyle ortalarına. Şimdi hamurlarımızın köşelerinden şöyle birleştirelim.
Hepsinin köşelerini birleştirdik. Fırınımı iki yüz derece ayarladım arkadaşlar. iki yüz derecede pişireceğim. Şu an ısınıyor. Hemen yapmış olduğum böreklerimi tepsime şöyle dizdim. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısı vardı. Onu da hemen üzerlerine sürelim. Şöyle susamımız var arkadaşlar. Üzerine biraz da susamla renklendirelim. Hemen fırınımıza gönderelim. Böreğimiz şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Tekrardan bölüp çıtırlığını, ara katlarının güzelliğini göstermek istiyorum. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Diyemedim de razı olsun. Hoşça kalın.